Sevil Ateş dört yıl önce ortadan kaybolmuştu ve her yerde aranıyordu. Ancak kayıp kadından hiçbir iz yoktu. Oğlu annesinin bulunması için Müge Anlı'dan yardım istedi ve hedefinde Sevil Ateş'in olaylı bir şekilde boşandığı eski eşi vardı. Canlı yayına gelen esrarengiz telefon bir anda ortalığı karıştırdı.
Seni gelip alacağım demişti. Ondan sonra daha da bilmiyorum.
Böyle demişti annesi ama verdiği sözü tutamadı.
Eski eşi ben sana kızının kanlı gömleğini getireceğim demiş.
Yıllar birbirini kovaladı, o anneden bir daha haber alınamadı.
iki bin on altı yılında görüntülü konuştum.
Sevil Ateş yıllar önce esrarengiz bir şekilde kayıplara karıştı. Onu aramak için oğlu Yağız Oruç ve en yakın arkadaşı Halide Güçlü stüdyodaydı.
Ve ben oğlunun on sekiz yaşına girmesini bekledim çıkmak için. Kan bağım olmadığı için.
altı yıl önceki o görüntülü konuşma Yağız'ın annesini son görüşü oldu.
En son teyzemi aradı. Görüntülü konuştum. Ankara'da olduğunu söyledi. Bir ev tuttuğunu söyledi. Seni gelip alacağım demişti. Ondan sonra daha da bilmiyorum. Kendi evi olduğunu söyledi. Ev tuttuğunu söyledi.
Evli miyim dedi.
Yok, evli değilim.
Hayır hayır ev tutmuş.
Ev, ev tuttuğunu söyledi. Evli değil.
Ankara'da.
kırk iki yaşındaki kadının boşanmadan önce yaşadıkları şüphe oklarını eski eşinin üzerine çevirdi.
Sık sık kavga ederlerdi. En son annem mutfağa gidip geldi. Babama bir şey sordu. Babam da o anda bir anda sinirlendi. Meyve bıçağı vardı. Bir anda meyve bıçağını aldı. Annemin o sıra boğazına dayadı.
Annesine öyle demiş. Anneme e, senin kızının kanlı gömleğini getireceğim sana demiş.
Eski eş Engin Oruç suçlamalar üzerine yayına bağlandı ve tüm iddiaları yalanladı. Bütün suçu arkadaşını arayan Halide Güçlü'nün üzerine attı.
Size şiddet gösterdiğini söyleniyor eski eşinizi.
Ben eşimi dövmüyordum.
Canlı yayına gelen bir telefon kafaları daha da karıştırdı.
Bir izleyicimiz aradı. Siz demişsiniz ki dört yıl önce eşim kanserden vefat etti demişsiniz.
Kimmiş o? Evet, öyle öyle söyledim.
Niye?
Yani giden, yani evi bıraktı, kaçtı gitti mi dediğim, ne, ne, ne diyeyim, öldü, öldü, öldü gitti dedim.
Kanserden öldü demek ne demek?
Yani öyle, öyle demek geldi şimdi, öyle söyledim.